Asrın felaketi olan 11 il ve 14 milyon insanımızı etkileyen 6 Şubat depremlerinin üzerinden bir yıl geçti. Deprem felaketiyle ilgili açıklama yapan Kocaeli Valisi Seddar Yavuz, depremlerin ardından Kahramanmaraş'a koordinatör vali olarak görevlendirildiğini belirtti. Kocaeli'den deprem bölgesine gönderilen yardımlar ve bölgede yapılan faaliyetlerle ilgili bilgi veren Vali Yavuz, Kocaeli'mizin kurumsal gücü ve kurumlar arası iletişim becerisi sayesinde günün ilk ışıklarıyla birlikte yardımların nasıl ve nerede toplanacağı, tasnifi ve en uygun araçlarla gönderilmesi dahil hızlı bir şekilde programlama yapılmıştır. İlimizden 1500 tır, kamyon, 217 vagon, 3 gemi ile afet bölgelerine yardımlar ulaştırılmıştır. Hesaplamalara göre kayıt altına alınan yardım miktarı 2 milyar TL'yi geçmiştir. Bu hesaplamalara kayıt dışı gönderilenler dahil olmadığı gibi ayrıca Büyükşehir Belediye'mizin ve ilçe belediyelerimizin de bütçelerinden harcadıkları bu rakamlara dahil değildir. Hesapladıklarımıza göre 3 milyar TL'yi geçen yardım faaliyeti deprem bölgelerine ulaştırılmıştır. Kahramanmaraş ilinde 50'si Kocaeli Çarşısı'nda, 34'ü Pazarcık ilçesinde olmak üzere 84 iş yeri çok kısa bir sürede yapılarak iş yerleri yıkılan ve ağır hasar alan esnaflarımıza teslim edilmiş, bölgede çok elzem olan ticari hayatın faaliyete geçmesine katkı sunulmuştur diye belirtti.